Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hemen önüme alacağım. Silah var mıdır ki? Yani bakalım göreceğiz. Evet, silahımız var. Thompson var. Gördüm. Hemen aşağı atlayayım şöyle. Thompson alayım. Oo, bayağı bir silah var. Çok güzel. Ver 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 ver. Adamlar almadan şöyle hemen alalım. Önüm bayağı bir kalabalık arkadaşlar. Nasıl olacak bilmiyorum. Şöyle şu mermileri de alayım da adamlar almasın. Tamam. Neredeler? Önümde adam var. Neyse diğeri düşmedi ya. Tüh, kaçtı içeri. Bir baygın. Onu çekebilir miyiz? Adamı geçecek ya. Tamam, baygınımı çektim. Çok güzel. DP nerede? DP oynayalım bir dakika. Şunu vurmam lazım. Baygın. O da baygın. Böyle silahımı çekersem çok güzel olur. Oo, kıyıdan adam koşuyor. Ya hayır ya. Arkadaş ben vuruyorum sen çekiyorsun. Böyle olmaz ki. Nereden vurdu adam? Koşan bot mu adam mı ya? Neyse vurduk çekelim. Ha. Aa, önümde adam var. Ön oynadım. Adam varsa da vuracağız da. Adam önümde bak. Hayda kaçtı ya. Tüh. Bu hiç iyi olmadı. Önümde adam var. Bak nereye pusmuş bak. Sen çok zekisin. Şöyle hemen çekeyim de. Elimizi almasınlar. Evet. Diğeri nerede? Biri arkamda, diğeri yok. Ha, gördüm. Herkes buraya atlamış. Yuh. O bot buradaysa diğer adamlar nerede? Net info yok. Dur bakalım göreceğiz. Şöyle şunları alayım da. Öbür adam bizi vurmasın. Burada adam vardı. O adama ne oldu? Kaçtı mı? Yoksa giden bot mu?
Ben de anlam veremedim. Önümde adam bu arada, kancam var. Şunu vurmam lazım zaten. Yuh düşmedi. Bir can. Yuh yani ya. Vursaydım iyiydi. Bir dakika. Bombayı tutmam lazım yoksa öleceğim. Ya bot ne yapıyorsun? Beni vurma. Baygın. Botçuk beni niye vuruyorsun ya? Allah'ım. Tam da fight ortasında gelip vuruyor ya. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Şöyle, şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım. Hadi bakayım. Tamamdır. Büyük sandığı da açalım, gidelim o zaman arkadaşlar. Lootumuz çok iyi. Şöyle bir tane enerji içeyim. Sandığı da açalım, gidelim. Çabuk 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 çabuk. Hemen şöyle etkinleştirdim şurayı da arkadaşlar. Gelen olur mu buraya? Bence olmaz ama bilemiyorum ki. Uçak geçiyor baksanıza. Ama drop uçağı bu. Tamam. Hemen sandığı açıyorum. AVM var mı? Verdin AVM'yi. Oy, en sevdiğim AVM. Groza. Ama Groza'yı almayacağım ya. M4 oynayacağım arkadaşlar, değil mi? M4 yapalım. Sonra sıkıntı yaşamayalım hiç. Mermimiz az ama hemen kamuflajımı da giyiyorum. <laughs> Yargı dağıtacağız arkadaşlar. Alana doğru gidelim. Araç var mı? Yok. Nasıl olacak? Bu arada Kadir Geceniz mübarek olsun arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ne yapıyorsunuz? Beni soracak olursanız ben iyiyim gördüğünüz gibi. Umarım sizler de iyisinizdir. Hemen şöyle şurada bir Mac gördüm. Onu alalım gidelim. Şöyle tekerini alalım arkadaşlar. Teker oldu mu çok fazla kayma yapıyor araba. O yüzden tekerini aldık. Nerede bu adamlar? Hemen şöyle Galata tarafına gidelim. Adam varsa vuralım. Yoksa da başka yerlere gideriz arkadaşlar. Polyana dolu mudur? Dur bakayım.
Kimseyi göremedim. Boş herhalde. Bir yerde fight dönüyor da nerede? Stalber alan dışı, Kolay da alan dışı. E nerede bunlar? Burada kimse var mı? Yok. Dur bakalım. Benzinimiz idare eder. Soldaki motor mu? Burada var bir şeyler ya. Buradalar herhalde. Evet, araç gidiyor. Adam düştü bu arada araçtan. Bak nasıl tutuyorlar bak. Baygın 2. Baygın 3. Oha, hepsi mi öldü? Yuh. Böyle şans yok ya. Adamlar arkadaşını kurtaracaktı ne güzel. Bak öldüler. Çok kötü oldu bu. Yani onlar açısından kötü. Benim açımdan tabii ki de iyi. Değil mi? Canlanma kartları varsa bu arada canlanırlar ya. Oo, dürbünlere gel, lootlara gelsen. Lootları iyi, güzel. 3 dürbünüm var. Bakayım başka neleri var? Dipçik mipçik yok mu? Tüh, yokmuş. Gidelim. Alan dışıyım. Alan nerede? Sakın karşıda deme. Allah! Köprü fight'ı gider. Gider ama nasıl olacak bilmiyorum ya. Buggy var sağda. Drop'u almışlardır. Öyle düşünüyorum. Hiç bırakmazlar bence. Nasıl yapalım arkadaşlar? Canlanma kartım da var ama sıkıntı yaşayabilirim ya. Köprü dolu. Araç falan var. %100 orada fight dönüyor da benim de onlardan faydalanmam lazım. İlk önce aracımızı değiştirelim. Adamı gördüm sanki yanlış görmediysem. Aha, önümden birisi koşuyor, bir dakika. Bu bot mu? Bot. Hı. Adam sniper atıyor da kime atıyor ben de bilmiyorum. Bir dakika. Adamı gördüm. Köprü dolu. Biri çok kötü ya. Kaçacak herhalde. Baydım. Takım arkadaşı var mıdır? Var. Ama benim kill alıyorlar. Nasıl ya? Yemiyor. Tüh. Mavi evler de var. Ön eve oynarım dur. Köprüyü tutmuşlar ya. Nasıl olacak? Adamları gördüm bu arada. Can basıyor adam. Herhalde yerde yatıyor. Benim arkam gelmezse ben buradan oynarım. Ona göre oynamam lazım da. Buz atarsak nasıl olur? Buz atabilir miyim? Ama ya buz istiyorum bir tane ya. Arkalanmak istemiyorum. Baydığımı çekmem lazım.
Şu anda hiç bakan yok. Kaçtılar mı? Alttan yemesi lazım. Heh, yedi bir tane. Aa, bir ölmek bilmediniz ya. Tüh, mermi yok bende. 65 param var. Mermi almam lazım. Adamlar yerde, tamam mı? Önümde adam var bu arada. Bana mı bakıyor? Bak bak bak. Bak hemen kapıyı kapattı. Bak. Şurası çok kalabalık. 3 kişi. Bakarsa vururum bunu. Ama bakmaz ki. Allah'tan bir ses verdim. Gidelim. Mermi alayım ben. Böyle olmayacak. Köprüyü çok erken tutmuşlar bu arada. Evet, alan karşıda. Biz nasıl geçeceğiz bu köprüden hiç bilmiyorum. Alttan mı oynasam? Kıyıdan oynarsam herhalde geçerim ya. Adamları vurmam lazım ama. Vurmadan olmaz. Vurmak zorundayım da. Dur bakalım. Hemen şöyle 556 çekiyorum. Hiç mermim yok çünkü ya. Az. Bunu da basayım şöyle hemen. Çabuk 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 çabuk. Bırakabilirim. Evet. Şimdi gidiyoruz. Dur bakalım ne olacak. Köprüden nasıl geçeceğiz? Ay dolu dolu. Mayta dolu mu? Yandık. Önümde buggy var. Aa, tekneyle giden var. Bir dakika. Bu evler çıkmış o zaman. Tekneyle gidiyorsa. Benzinlik gitti mi? Gitmişler ya. Herhalde gitmişler. Kimse gözükmüyor da. Kanca ile devam etsem yoluma, böyle olmaz. Tutarlarsa zaten vururlar beni ya. Çok kötü oldu bu. Nova'ya gemi gitti. Nasıl olacak? Araç lazım bize. Arkamdan gelenler olacak bu arada. Ona göre oynamam lazım. Belki geliyorlardır. Bilemem. Şu anlık gelen yok. İyi. Ben de hemen şöyle şuraya gideyim. Gelen varsa vururum zaten. Böyle çabuk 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 çabuk. Değişik bir maç oldu arkadaşlar bu arada. Arkada sıkanlar vardı. Niye gelmedi? Geliyor.
Baygın. Aa, adam koşuyor, onu da gördüm. Bir dakika can basayım. Aracım var ya. Bir tane baksa vururum da. Bakması lazım. Yeri güzel şu anda. Ben adamı göremiyorum. Durdu değil mi? Gitmedi. Öbür adam vursa bunu çok güzel olur ya. Smoke. Hangi takımlar mı ki? Bu ne ya? Herkes alan dışı geliyor. Oy, adam vurdu. Aa bak, tekerini almışlar. İşte bu hiç iyi olmadı. Adam burada bir yerde. Öyle yukarı çıkalım. Aa, araç geliyor arkadan. Ya beni kovalamayın. Çok kalabalıklar. Köprüden gelmişler bir de. Önümde adam var. Kaç kaç kaç. Abi ne oluyor? Ben nereye girdim? Aşağıdaki adama ne oldu? Öldü mü? Ben bilmiyorum. Vurmuşlar herhalde. Adam var ya. <laughs> Kaçtım kaçtım, nereye geldim? Adamların içine girdim. Adam beni nasıl görmedi anlamadım. Ama adam fightlaşıyordu orada. Aha. Baygın çektim. Tepede adam var. Bunu biliyorum da. İnfosu yok ya. Ölmek istemiyorum. Arkamda adam var mı ki? Bunlar da buraya geldi.
Adam bana bakıyor. Çok güzel. Ya neredeler ya? Bu adam da baygındı. Çok kötü kaldım şu anda burada. Alan dışım. Nova'nın içinde mi yoksa arkam dolu mu ya? Benim için önemli ya. Bu adam da bayıldı şimdi bak, karar veremiyorum. Evin içine falan mı yatıyor acaba? Adamlar kıyıya aldı, bir dakika. Mermi varsa alayım, gideceğiz. Buggy sağlam mı? Sağlam. Oo, herkes Nova'da. Bir dakika. Bir adam bana yakın sanki ama dur bakalım. Bak bunu vurmam lazım. Bunu öldü. Kafası gözüküyor. Diğeri nereye çıkmış? Ha, ikiler. Yukarıda ikisi de, tamam. Ya nasıl olacak şimdi bu? Baygın. Geç. Crossluyum, vurmam lazım. Oy! Oha! Nasıl vurmuş? AVM'yi konuşturdum arkadaşlar resmen şu anda. Yuh! Çok güzel maçtı ya. Hadi bakalım kaç hasarımız var. Arkadaşlar 16 leşim var. 2575 hasarım var. Çok güzel fightlar döndü. Abone olup like atmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.